Genha, yarın marangozu arayacağım yeni bir yatak için. Bebek doğduğunda bu yatak üçünüze yetmeyecektir. Yatak yapılana kadar Anandi'nin odasında kalın. Eşyalarınızı oraya gönderirim.
Abla,
Hı?
yatak yaptırmana gerek yok.
Neden Genha?
Söylediklerimi unuttun mu abla? Kayınvalideme bir söz vermiştim. Ona bir erkek torun verince bu evden ayrılacağımı söylemiştim. Torununu ona verince buradan, bu evden ayrılacağım abla.
Neden? Neden birdenbire böyle bir karar verdin?
Birdenbire değil abla. Çok önceden kayınvalidemin babamdan borcunu istediği gün. Ona bu sözü verdim. O da bunu kabul etti abla. Babamın borcunu ödedikten sonra ben sizlerden ayrılacağım abla.
Sen annemi tanımıyor musun? Sinir anında söyler. Sen artık bu ailenin bir parçasısın. Buradan ayrılman mümkün değil. Hem o çoktan unutmuştur bu dediğini. Genha ben senin buradan ayrılmanı istemiyorum.
Hayır abla. Ben unutmuşum aslında. Fakat o hiç unutmamış. Bütün olanlar hala aklında onun. Gelip bana da hatırlattı. Bu evden gideceksin dedi.
Çocuğu doğurunca git dedi. Ben bir eşya gibiyim. Borcumu bedenimde taşıyorum. Çocuğu doğurunca benim görevim bitiyor abla. Benim kalbim sizden ayrılmamı istemiyor. Ha, ama zorundayım. Bazen kader bizi böyle savurur işte abla. Çocuğumu ona teslim edip bu evden, buradan ayrılacağım abla.
Hayır Genha. Olmaz. Lütfen böyle konuşma. Senin için rahat olsun. Hiçbir şey olmayacak. Biliyorsun annem her şeyi söyler. Sen bu evin gelinisin. Borç ödeyen bir hizmetçi değilsin sen.
Abla, kayınvalideme bir söz verdim. Ve bunu yerine getirmeliyim.
Nasıl Genha? Nasıl böyle taş kalpli olabiliyorsun? Bizi bırakıp nasıl gidersin böyle?
Çünkü gitmek zorundayım. Ben de bu duruma üzülüyorum. Sizler benim ailemsiniz. Sizleri seviyorum. Ama benim gururum, verdiğim söz en az hayatım kadar önemlidir abla.
Abla, bu borcu ödedikten sonra hemen gideceğim. Gönlüm el vermese de gideceğim. Bazen hayatta böyle şeyler de olur. Ben gidiyorum abla. Çünkü başka bir çarem yok.
Kayınvalidemiz çok inatçı. Sen de öylesin. Ama bir şeyi çok iyi anla. Gün doğmadan neler doğar Genha. Senin bana karşı olan bir borcun var. O borç da bu evde kalmaya devam etmen Genha. Anladın mı beni? Gitmene asla müsaade etmem Genha.
Sumitra, burada anlaşılmayacak ne var sence? Boş yere kendini perişan ediyorsun. Bir anne çocuğunu bırakabilir mi hiç söyle?
Bırakmaz ama Gena'yı tanırsın. Kafasına koydu mu mutlaka yapar.
Sumitra, ben adım kadar eminim. Genha bu evi terk etmeyecektir. Çocuğunu bırakıp gitmeyecek. Bunca zaman geçti. Ve o da artık bu evin bir ailesinin bir parçası haline geldi. Gitmez, biliyorum. Çünkü o bizi çok seviyor Sumitra, inan bana.
Dediklerin çok doğru ama Gena'nın bana anlattığı şeyler.
Sumitra, annemle tartışınca mecburen öyle demiştir hayatım. Ama merak etme, kızgınlığı geçecektir hem onun hem annemin. Böyle bir şey aklın alıyor mu? Abim buna müsaade eder mi sence? Gena'ya çok bağlandı abim. Bir yandan da doğacak çocuğunu bekliyor tabii ki. Bu bahsettiğin şeyler olurken abim öylece oturup bekleyecek mi? Asla olmaz bu. Korktuğun hiçbir şey olmayacak Sumitra, merak etme. Hiç korkmana gerek yok.
Umarım dediğin gibi olur Bayron. Ama Genha boş konuşmuyor gibiydi. Gidecek gibi görünüyor.
Üzülme Sumitra. Bunların hiçbiri olmayacak. Boşuna üzme kendini.
Kesariya Balamu Avo.